Arkadaşlar çok ilginç bir haber var. New York Times'dan sonra bir Alman gazetesi de paylaştı. Şöyle, İstanbul yakınlarında devasa enerji birikiyor diye. Süper deprem ihtimali artıyor. Uzmanlar riskin yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda toplumsal ve yönetsel bir sorun olduğuna da dikkat çekiyor. Ya bir dümen dönüyor ya da gerçekten durum vahim diye paylaşmış sosyal medyada bir isim. Ben de isterseniz şöyle söyleyeyim. İstanbul'da büyük bir deprem mümkün mü? Şimdi New York Times, Almanya'daki o büyük gazete ve Naci Görür'ün iddiası da var. O büyük deprem olacağını söylüyor. Başka deprem bilimciler son Silivri depremiyle beraber 6.50'lik depremle birlikte bu işin bittiğini söyleyenler de söz konusu. Ama New York Times'ın ve Alman gazetesinin yaptığı o enerji biriktiriyor mesajı neden sevgili izleyiciler? Bu mesaj biriktirmek siyasi bir deprem mi yoksa normal bir depremden mi söz ediyorlar diye sormak gerekiyor. Yani neyin mesajını veriyorlar diye soracak olursanız ben depremden daha çok aslında siyasi bir depremle ilgili subliminal mesaj verdiklerini düşünüyorum. O beklenen büyük İstanbul depremi olursa da sevgili izleyiciler bu Türkiye için felakettir. Onun da altını çizelim. İstanbul için felakettir. O büyük İstanbul depremi olduğunda bugün Türkiye'nin, bak İstanbul Türkiye'ye bakar da Türkiye'nin İstanbul'a bakabilmesi mümkün değil. Onun özellikle söylüyorum. Çöker sistem sevgili izleyiciler. Çöker ve bir başka olay da Türkiye böyle bir deprem olduğunda uluslararası askeri yardım ister mi sorusunu sormak gerekiyor. Uluslararası askeriyeden, uluslararası bir yardım istediğinde Türkiye kimler gelir diye bakmak gerekiyor. Aslında olası büyük bir İstanbul depremi, şimdi söyleyeyim size, bu normal bir deprem mi olur yoksa kotartılmış bir deprem mi olur? Kimileri diyebilir ki Ali yine komplo teorilerinin arkasına sığınıyorsun. Hayır arkadaşlar, komplo teorilerinin arkasına falan sığınmıyorum. Sadece ve sadece sesli düşünüyorum. Söyleyeyim. Sadece sesli düşünüyorum. Çok gülünç Ali Bey ya demiş. Niye gülünç acaba? Niye? Ben neyi kaçırdım? Yani ne mu? Yani bakayım. Evet. Sevgili izleyiciler ya nasıl yazıyorlar bilmiyorum.
Dedeko değil mi demişsin Onur? Doğu Devrimci Kültür Ocakları bu vardı. Bir de diğer benim dediğim örgüt de vardı. İki tane örgüt bunlar. Doğu Devrim Kültür Ocakları. Yani aslında Ala Rüzgarı, Özgürlük Yolu, DDK, DDKO dediğiniz dernekler aslında. Onda ocaklar değil o. DDKD o şeyi, o örgütü de söyleyeyim. Ama şeyin bağlı olduğu yapı daha çok KDP'ye yakın olan bir yapı. Onu söyleyelim. Hatta bunların içerisinde Sovyetler Birliği'ni sosyalist olarak kabul eden bir yapı da var Kürt siyasi hareketi içerisinde. Bunlar aslında TKP geleneğine daha yakın olan bir yapı. Onu da ifade edelim. İstanbul'da deprem olacak zaten Naci Hoca bilimsel olarak ortaya koydu diyor. Arkadaşlar bilemem ama ben farklı olarak okuyorum. Ya benim kendi düşüncelerim bunlar. Yani herkes gibi düşünmek zorunda değilim. Herkes de benim gibi düşünmek zorunda değil tabii. Şimdi bu biliyorsunuz Güllü'nün kızı Tuğyan'ın arkadaşı Sultan etkin pişmanlığından yararlanarak cinayeti Tuğyan'ın işlediğini itiraf etti diye verdiler arkadaşlar. Avukatları dosyadan çekildiklerini söylediler. Ama dün kamuoyuna duyurulan Tuğyan'ın arkadaşı Sultan'ın ifadelerine bakınca aslında Güllü'nün kızının öldürdüğüne yönelik olarak açık ifadeler yok. Ama kamuoyuna nereden uçuruldu? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bunu yarın akşam saat 22.30'da sevgili gazeteci arkadaşım Mustafa Kılıç'la bu Güllü cinayetinin detaylı olarak konuşacağız. Oraya da bekliyorum saat 22.30'da. Neler oluyor? Güllü cinayetinde hangi gelişmeler var? Bunu lütfen şey yapalım. <laughs> Benim 2026'da deprem dediğim olay farklı arkadaşlar. Farklı. Bunu sadece bir kenara yazın. 2026 başka bir yıl. Yani önemli bir değişim olacağı yıl diye ifade edeyim. Ya Abdurrahman Dilipak geçen gün bir paylaşım yaptı. Ya 13 Aralık'ta sevgili izleyiciler. İlginç bir şeydi. Diyaneti yeniden yapılandırmak diye. Devlet dini kurumlar ve vakıflardan elini çekmeli. Denetimde kalmalı. Dini yapılar anayasal statüde özerk olmalı diye. Yani aslında bugün laiklerle aşağı yukarı aynı anlama gelecek bir öneride bulundu. Ve söyleyeyim, milli görüş geleneği, yani Erdoğan'ın içerisinden geldiği gelenek de, Refah Partisi de, Fazilet Partisi de Geçmişteki Milli Selamet Partisi de sevgili izleyiciler aslında Diyanet'in feshedilmesi gerektiğini, camideki imamların maaşlarının cemaat tarafından ödenmesine yönelik olarak bir görüşün, inancın temsilcileriydi. Ama devleti yönetmeye başlayınca, devletin sahibi kendilerinin olduklarını görünce ya da devleti sahip olmaya yönelik dönüşümü gerçekleştirince artık o iddialarını falan bugün kullanmıyorlar. Onu da söyleyeyim. Ha, gazetecinin yazdığına gülünç demiştir. Ben de öyle düşünüyorum. Arkadaşlar kenevir mi istiyor diyor yazmış Onur Kayabaş da. Ya Trump esrarı yasaklı olmaktan çıkarmaktan söz ediyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Yani yeni okudum. İlginç, onu söyleyelim. Venezuela'nın muhalefet lideri kaçırıldı sevgili izleyiciler. Birkaç gün önce olan bir haber bu. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya bir operasyon yapacağı söyleniyor. Ve Maria Corina Machado Nobel Barış Ödülünü almak için ülkesinden gizli bir operasyonla çıkarıldı deniliyor. Amerika Birleşik Devletleri bir askeri operasyon gerçekleştirmiş ve ana muhalefet liderini Venezuela'dan çıkarmış sevgili izleyiciler. Bu ne demek onu söyleyelim. Bu şu demek, Venezuela'da bir iktidar değişikliği gerçekleştirilecek. Başına bir şey gelmesin diye de korumaya alındı Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Machado kılık değiştirmiş. 10 askeri kontrol noktasından geçirilmiş. Yani bizzat Venezuela askeri güçlerinin kontrol ettiği bölgeden geçirilmiş. Ve kimse de fark etmemiş. Karayip'ten geçmiş ve götürmüş yani açıkça söyleyelim. Ölüm riski her yönde vardı demişler. F-16'lar, doğa koşulları, donanma dronları, teknelerdeki kötü niyetli biri, iletişim kesilmesi, navigasyon kaybı, teknenin batması olarak sıralamış bu riskleri. Machado'nun deniz yoluyla ayrılacağını bildiklerini ve bunun yanlış hedef riskini azaltmak için yapıldığını söylemişler. Yani bir anlamda herkes oraya kilitlenmişken onlar başka bir yerden götürmüşler. Net bir şekilde söyleyelim. Bu genelde Venezuela'daki geleceğin devlet başkanına can güvenliği oluşturmuşlar. Ülkesinden kaçırmışlar arkadaşlar. Yine bir şey daha söyleyeyim. Bilal Erdoğan çok konuşuldu. Bu İstanbul'daki bir otelde Erzincanlar toplantısında babasıyla ilgili konuşması. Cumhurbaşkanımızı biraz daha güçlü kılsaydık şu İsrail bu soykırımı yapamazdı demiş. İçimizdeki fitnelerle Cumhurbaşkanımızın gücünü azalttık demiş. Ben çok merak ediyorum hangi gücü azaldı diye.
Cumhurbaşkanımızın arkasında durmak gerekir demiş. Demiş ki Türkiye belki ilk 5 ekonominin arasında dünyada girebilecek bir enerjiyi taşıyor ama perspektifimizi genişletmemiz lazım. Şu birlik duygusu çok önemli demiş. Dünyada bu ülkeyi temsil eden Cumhurbaşkanımıza kimse laf söyletmese ne olur? Neyimiz eksik? Cumhurbaşkanımızın arkasında durmaya değmez mi demiş. Ama Bilal Erdoğan'a hatırlatılması gereken şu. Sayın Bilal Erdoğan, sizin babanız bir siyasetçi. AK Parti'nin genel başkanı ve seçimlere bir ittifakla giriyor. İşte %52 civarında oy alarak kazanıyor. Uluslararası meşruiyet veriliyor ve 23 yıldır da iktidar. Ya herkes bu siyasetçinin, genel başkanın, bir siyasi partinin başında bulunan kişiye destek verirse, herkes onun arkasında durursa muhalefet partilerine ne ihtiyaç var Allah aşkına? Partiler üstü mü Cumhurbaşkanı Erdoğan? Babanız partiler üstü mü? Bir de hangi gücün o zaman? Türkiye tarihinin en güçlü adamlarından bir tanesi. Yani neyi güçsüz mesela? Neyi isteyip de yapamıyor mesela? Kim mesela fitne çıkardı? Ne oldu mesela? O fitne çıkınca hangi gücü azaldı? Uluslararası olarak ne azaldı? Ülke içerisinde ne azaldı mesela? İnsan, ha şöyle denilebilir. Ya eskiden o kadar çok güçlüydü ki MHP'nin bile MHP'nin ihtiyacı olmadan zaten %49.5 oy alıyordu kardeşim AK Parti. Şimdi 52 alabiliyor. O da MHP'nin desteğiyle alabiliyor. Böyle düşünüyoruz bilmiyorum ama o zaman da sanki ülkeyi de güllük gülistanlık olduğunu düşünüyor. Çünkü aşağıdaki yaşananları, hayat pahalılığını, enflasyonun insanları nasıl inim inim ezdiğini, insanların nasıl kredi kartlarıyla boğuştuğunu, kredi kartı borçlarıyla boğuştuğunu, insanların çarşı pazara çıkmaktan korktuğunu, insanların yeterince iyi beslenemediğini, insanların çocuklarına ile ilgili, gelecekle ilgili umutlarını yitirdiği, kiraların, çarşı fiyatlarının, çarşı pazarın başına alıp gittiğini, elektrik, doğalgaz, su faturalarının devasa rakamlara çıktığını bilmiyor tabii. Ne benzin parası ödüyor, ne pirinç alıyor, ne bulgur alıyor, ne kuru fasulye alıyor, ne domates alıyor çarşıdan, pazardan. Çünkü o parasının hesabını bilmiyor. Çünkü pazarda ne olduğunu bilmiyor. Hayatın ne olduğunu bilmiyor. Sarayda yaşayanlar hayatın zorluklarını bilemezler sevgili izleyiciler. 30 yıl önceki aile değiller artık. Bambaşka bir aileye dönüştüler. Ve şimdi çıkıp herkes Cumhurbaşkanı'nın etrafında dursa diyor. Böyle bir Türkiye'yi özlüyor. Yazık. Gerçekten yazık sevgili izleyiciler.
Of, yazık. 1 saat 8 dakika oldu sevgili izleyiciler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Kocabıyık serbest bırakıldı. Ama nasıl serbest bırakıldı? Önce hakkında 8 yıla kadar hapis cezası verildi, istendi. Sonra 2 yıl 5 ay 5 gün hapis cezası verildi. Ve doğal olarak da bunun yatarı da çok fazla olmadığı için serbest bırakılmasına karar verildi. O da Recep Tayyip Erdoğan'ın şikayetçi olması üzerine biliyorsunuz iftira suçlaması da eklenerek tutuklandı. Evi basıldı. 72 gün tutuklu kaldıktan sonra bugün hakim karşısında 46. Asliye Ceza Mahkemesi'nde verilen kararla tahliye edildi. Dedi ki tahliye davet edilseydim de ifadeye vermeye gitmez miydim diye şey yaptı, savunma yaptı. Kendisinin bir muhalif olmadığını söyledi. Özellikle burası çok önemli. Ben bir muhalif değilim dedi. Ben esasında bir muhalif biri değilim. Hayatımı adaletten yana sürdürürüm. Hukuk eğilirse devlet çöker, eleştiri susturursa toplum körleşir. İddia edilen suçların hiçbirini işlemedim diye de ekledi. Yani siyasal iktidarın kendi içerisinden çıkmış evlatlarının ya da yol arkadaşlarının eleştirilere bile tahammülü yok. Bırakın muhalefeti sevgili izleyiciler. Bırakın muhalefet isimlerinin eleştirilerini. Enver Aysever'i tutuklayan yargı, yani sağcılara hakaret ettiği gerekçesiyle, sağcı derken genel konuşuluyor. Bu ülkede solculara her gün küfür ediliyor. 100 yıldır küfür ediliyor. Bu AK Parti iktidarının 23 yılındır küfür ediliyor. Bir bütün olarak söyleyeceğim. Kimi inançlara da küfür ediliyor. Hüseyin Yayman diyorum. Hay Allah. Ulan neydi ya? Yusuf Kaplan. Daha geçen gün sevgili izleyiciler, laiklerle ilgili beyin özürlü dedi. O kadar çok hakaret etti ki hakaretlerin biri para saydı ama ona bir şey olmadı. Ona bir şey olmadı. Mehmet Akif Ersoy tutuklanırken bir de Enver Aysever tutuklanarak kamuoyu nezdinde denge oluşturuldu. Öyle söyleyelim. Hayırlısı. Hayırlısı sevgili izleyiciler. Kendinize iyi bakın. Öncelikle Hüseyin Küçük'e Süper Chat'ten, Süper Sticker'dan desteği için teşekkür ederim. İsmini okuyamıyorum ama Berna diye okuyasım var. Öyle mi bilmiyorum. Belki başka isimdir. Kısaltılmışı itibariyle verdiğin destek için teşekkür ediyorum. Lütfen katıl üyesi olmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Katıl üyemizin en düşüğü 10 lira, en yüksek katıl üyemiz Karınca ailesi diye 650 lira, onun altı 50, 100, 250 diye gidiyor. Katıl üyesi olursanız çok sevinirim. 10 lira da para değil artık. Para yerine bile geçmiyor. Yolda düşse kimse almaz yani eğilip parayı. Destek verirseniz sevinirim. <clears throat> 155 bin abone olduk bugün itibariyle.
Destek veren herkese gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi sabahlar diliyorum. Yarın akşam Mustafa Kılıç'la, Cuma akşamı söyleyin lütfen Bidin Özer'le beraber. Perşembe akşamı da başka bir kanalda olacağım. Zanka TV'de Erkan Türk'ten ve Ferit Atay'la yaptığım programa katılamayacağım. Yarın akşam ortak yayın yapamayacağız. Ben başka bir kanalda gündemi konuşacağım. Orayı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın sevgili izleyiciler. İyi sabahlar. <laughs> Çok güzel. Kaplan doğru söylemiş. Laikler onun sahip olduğu beyne karşı özürlü demiş. <laughs> Yusuf Kaplan astral seyahat. Neyse sevgili izleyiciler. O Yusuf başka Kaplan. O Yusuf başka Yusuf arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dur bakalım. Program kapatmayı bazen zorlanıyorum. Görüşmek üzere.